5000 yıl öncesine dayanan bir çeşit akupunktur yöntemi olan hacamat, derinin bir neşter yardımıyla çizilip ağzı geniş bir bardak, kavanoz veya şişeyle oluşturulan emme gücüyle kanın çekilmesi şeklinde yapılır ve hacamat yaptırmak sünnettir. BAY HEKİM Hacamat olarak Konya halkına hijyenik ve profesyonel olarak hacamat hizmeti vermekteyiz. Ev ve iş yerlerinize özel servisle sizlerin kendinizi daha güvende hissettiğiniz bir ortamda hijyenik ekipmanlarla sizlere hizmet sunuyoruz. Hacamat hakkında gerekli bilgi ve sorularınızı bizleri arayarak öğrenebilirsiniz. Peki neden BAY HEKİM Hacamat? Farkı nedir? BAY HEKİM Masaj. Bu yola başladığımız günden bu yana her zaman ilkemiz bu oldu. Masaj bizden, hacamat sizden. Kişiye özel vücut rahatsızlığına göre masaj uygulamasıyla artık sizler de hem hacamat hem de masaj yaptırarak iş ve günlük yaşam stresinizi bizimle atabilirsiniz. Evet, ne demiştik? Masaj bizden, hacamat sizden. Yani tüm Konya halkına masaj bedava. Özel masaj yağlarıyla ev ve iş yerlerinize servis veren Bay Hekim günün her saatinde sizlerin yanında. Sadece hacamat olmayın. Bay Hekim'i tercih eden hem cebinden hem de sağlığından kazanıyor. Bay Hekim Hacamat.
रमज़ान में नमाज पढ़ के रब को राजी कर लूंगा रमज़ान में। इंशाअल्लाह सारे रोजे रखूंगा रमज़ान में, नमाज पढ़ के रब को राजी कर लूंगा रमज़ान में। इंशाअल्लाह सारे रोजे रखूंगा रमज़ान में, नमाज पढ़ के।